Arkadaşlar merhaba, ben Cihan Önder Güner. Ülkemizde yaşayan yabancı öğrencilere yönelik hazırladığımız Uyum İçin Türkçe dersine hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber gelecek planları hakkında konuşacağız. Önce ama sizden şunu düşünmenizi istiyorum arkadaşlar. Siz hangi mesleği seviyorsunuz? İleride ne olmak istersiniz? Örneğin benim mesleğim öğretmenlik, ben öğretmenim. Peki sizin babanız ne iş yapıyor? Ve siz ne olmak istiyorsunuz? En çok neleri seviyorsunuz? Neleri yapmaktan hoşlanıyorsunuz? Bunları bir düşünün. Şimdi gelin ama bu meslekleri bir konuşalım. Örneğin bu resimde ne görüyorsunuz? Bu resimde bir aşçı var, değil mi? Burada ne görüyorsunuz? Burada bir trafik polisi görüyorum. Burada ne var? Bir doktor. Burada ise bir otobüs şoförü var. Burada bir taksi şoförü. Burada bir polis, itfaiyeci, hemşire, bir müzisyen, keman çalan bir müzisyen, bir çiftçi. Bakın burada bir öğretmen var. Burada ne var? Bir mühendis var. Çizim yapan bir mühendis var. Burada ne görüyorsunuz? Bir futbolcu. Burada kuaför. Burada kasiyer. Bir tamirci. Bir uçak pilotu. Bir marangoz. Terzi ve manav. Meslekleri gördük. Tabii daha farklı mesleklerde seçmek istiyor olabilirsiniz. Ama bunların içerisinden birisini seçseniz bu hangisi olurdu? Bunu lütfen bir kararınızı verin, bir düşünün bakalım. Ne isterdiniz? Şimdi gelecek planlarıyla alakalı bir metnimiz olacak. Bakalım buradaki arkadaşlarımız acaba neler demişler? Başlığımız gelecek planları. Bugün Türkçe dersinde gelecek planlarımızı konuştuk. Öğretmenimiz bize hayalleriniz neler? İleride hangi mesleği seçeceksiniz ve neler yapacaksınız diye sordu. Biz bu konuyu arkadaşlarla konuşuyoruz. Herkesin farklı hayalleri ve planları var. Ben söz aldım. Ben doktor olacağım. Çünkü insanları tedavi etmek istiyorum dedim. Sınıf arkadaşlarım da söz aldılar ve gelecekte yapacakları meslekleri anlattılar. Mina eczacı olmak istiyor. Elif mühendis olacak ve fabrikada çalışacak. Kemal ise tamirci olacak. O bozuk eşyaları tamir etmek istiyor. Dersin sonunda öğretmenimiz hayalleriniz çok güzel. Umarım hayalleriniz gerçek olur dedi. Şimdi arkadaşlar gelecek planları deyince aklımıza gelen tek şey tabii ki meslekler değil.
Belki kendinize koyduğunuz bir hedef, yapmak istediğiniz bir şey var ve buna ulaşmak için meslek sizin için bir araç olacak, bir aracı olacak. Çünkü bir iş yapmak ve para kazanmamız gerekiyor. Farklı hayallerimiz olabilir. Bunları gerçekleştirmek için de sevdiğimiz bir işi yapmamız gerekiyor. O yüzden burada arkadaşlarımız ne demişler? Örneğin Mina eczacı olmak istiyormuş. Elif mühendis olmak ve fabrikada çalışmak istiyormuş. Kemal de tamirci olmak istiyormuş. Neden? Bozuk eşyaları tamir etmek istiyormuş ve insanlara faydalı olmak istiyormuş ve buradan para kazanmak istiyormuş hayatını devam ettirmek için. Bakalım bunları bir de resimlerimizle beraber cümle olarak görelim. Örneğin bakın burada ne görüyorsunuz arkadaşlar? Bir göz doktoru var. Ve ne demiş? Ben doktor olacağım, insanları tedavi edeceğim. Doktorlar ne yapar arkadaşlar? Hastaneye gideriz. Bizi önce muayene ederler. Bakın burada olduğu gibi. Burada bir göz doktoru var, hastası var ve hastayı muayene ediyor. Gözlerini inceliyor. Ve muayeneden sonra da bir tedavi süreci başlayacak, tedavi edecek. O yüzden doktor olup insanları tedavi etmek istemek, mesleği yapmak için bir amaç. Bakalım Elif, burada bakın resmimizde ne var? Fabrikada çalışan bir insanlar var değil mi? Bir deney yapıyorlar, bir çalışma gerçekleştiriyorlar. Elif ne demiş? Elif mühendis olacakmış ve fabrikada çalışacakmış. Elif bu işi yapmak istediğini söylemiş. Devam edelim. Bakın burada bir eczacı var. Biz ne zaman eczaneye gidiyoruz arkadaşlar? Az önceki resimde gördünüz. Örneğin hastaneye gittik. Doktorun odasına girdik ve doktora ne yaptık? Muayene olduk. Doktor dedi ki size bir tedavi uygulamam lazım dedi. Bunun için de ilaçlar yazdı. Reçetemizi aldık ve nereye gittik arkadaşlar? Mina'nın yanına gideceğiz. Yani eczaneye. Mina'dan ne yapacağız? Eczaneden ilaçlarımızı alacağız. Mina eczacı olacakmış ve hasta insanlar <clears throat> ilaçlarını ondan alacaklar. Yani eczaneden, eczacıdan. Kemal ne istiyordu? Bakın burada ne görüyorsunuz? Kemal tamirci olmak istiyordu. Kemal tamirci olacak. O bozuk araçları ve eşyaları tamir edecek. Bakın burada araba tamir eden bir kişi var. Kemal de meslek olarak bunu seçmek istiyormuş. Kerem'e bakalım. Resimde ne görüyorsunuz? Resimde hangi mesleği yapan birisi var? Resimde bir öğretmen var. Kerem öğretmen olacak. O insanlara yeni bilgiler öğretecekmiş. Kerem'in hayali buymuş. Gelecek planı buymuş. Aslı'ya bakalım bir de. Ne görüyorsunuz burada? Resim yapan birisini görüyorsunuz. Kim bu? Aslı. Aslı o zaman ne olmak istiyor arkadaşlar? Aslı ressam olmak istiyor ve sergi açmak istiyor. Kendi yaptığı resimleriyle beraber insanların kendi resimlerini görmesi için bir sergi alanında resimlerini sergileyecek.
Devam edelim şimdi arkadaşlar. Bir gelecek planından bahsedeceğiz yine. Bir okuyalım bakalım ne diyor bize. Başlığımız gelecek planım. Ben bilim insanı olacağım. Bilim insanı deyince aklınıza ne geliyor? İnsanlık için, insanlar için yeni şeyler yapan, üreten, deneyen, çalışan insanlar. Ben bilim insanı olacağım. İstanbul'da küçük ve düzenli bir evde yaşayacağım. Bakın, önce kendi ne iş yapmak istediğini söyledi. Sonra hayalindeki yaşama geçti. Devam edelim. İstanbul'da küçük ve düzenli bir evde yaşayacağım. Bilimsel çalışmalar için dünyanın farklı şehirlerine gideceğim. Bakın, bir bilim insanı olmak istiyordu. Yapacağı çalışmalar ve öğrenmek istediği şeyler için dünyanın farklı şehirlerine gidecekmiş. İleride bu bilgilerle kitap yazmak istiyorum. Hayalim kitaplarımı herkesin okuması. Bakın, bu kişi bir bilim insanı olmak istiyormuş. İstanbul'da küçük ve düzenli bir evde yaşamak istiyormuş. Bilimsel çalışmalar için dünyanın farklı şehirlerine gidecekmiş ve ileride bu tüm bilgilerini biriktirip bunlarla ilgili kitaplar yazmak istiyormuş. Hayali de kitaplarını herkesin, tüm insanların okuması. Bir de yıl sonu gösterisine bakalım. Yıl sonu gösterisi planları ne olacak? Gelecek planı deyince bunu çok uzak olarak düşünmeyin. Örneğin bir ay sonraki bir planımız da aslında bizim gelecek planımız. Bakalım burada ne varmış? Bir yıl sonu gösterisi var. Metnimizi okumaya başlıyorum. Siz de lütfen dikkatlice takip edin. Metnimizle alakalı sorularımız olacak. Yıl sonu gösterisi hazırlıkları Cuma günü başlayacak. Sınıfta görev paylaşımı yaptık. Ben bağlama çalacağım. Hasan piyano çalacak. Ayla da şarkı söyleyecek. İrem, Merve ve Onur şiir okuyacak. Diğer arkadaşlarımız ise gösteri için alışveriş yapacaklar. Balon, bayrak, renkli kağıt ve çiçek alacaklar. Panolara asmak için davetiyeler hazırlayacağız. Ayrıca ailelerimize de davetiye vereceğiz. Hepimiz çok heyecanlıyız. Şimdi bakın arkadaşlar, burada bir yıl sonu gösterisi hazırlığı var. Ne zaman başlayacakmış? Cuma günü başlayacakmış hazırlıklar. Sınıfta herkese farklı farklı görevler verilmiş, görevler dağıtılmış. Kim bu? Bahsettiğimiz kişi, bu metni bize anlatan kişi bağlama çalacakmış. Hasan piyano çalacakmış ve Ayla da onlarla beraber şarkı söyleyecekmiş. Yani bağlama ve piyanonun yanında Ayla da şarkı söyleyecekmiş. Başka kişiler kimler neler yapacakmış bir de ona bakalım. İrem, Merve ve Onur şiir okuyacakmış.
Bu arkadaşların haricinde kalan diğer arkadaşlar da başka bir görev almışlar. O görev neymiş? Gösteri için alışveriş yapacaklarmış. Neler alacaklar peki? Balon, bayrak, renkli kağıt ve çiçek alacaklarmış. Hepsi beraber panolara asmak için davetiyeler hazırlayacaklarmış. Ve ayrıca da ailelerine de davetiye vereceklermiş. Herkes tabii çok heyecanlı şu an. Bir de sorularımıza bakalım. Metnimizi dikkatlice okuduk. Bakalım sorularımızın cevapları ne olacak? İlk sorumuza başlayalım. Yıl sonu gösterisi hazırlıkları ne zaman başlayacak arkadaşlar? Cevabımız ne olacak? Hangi gün demiştik? Yıl sonu gösterisi hazırlıkları Cuma günü başlayacak arkadaşlar. Cuma günü. İkinci sorumuza bakalım. Aşağıdaki isimlerden, yani İrem, Onur ve Hasan'dan hangisi şiir okumayacak? Bakın, İrem, Onur ve Hasan'dan hangisi şiir okumayacak? Bakalım buraya bir. Metnimizi inceleyin tekrar. Cevabımız ne olacak? Cevabımız Hasan olacak. Çünkü metinde bize ne diyor? Hasan piyano çalacak. Peki kimler şiir okuyacaktı? İrem, evet, Merve ve Onur. Okumayacak kim? Hasan. Üçüncü sorumuza bakalım. Aşağıdaki isimlerden hangisi şarkı söyleyecek? Şimdi bakın, bir şiir okuma görevi alanlar var. Bir müzik aleti çalanlar, şarkı söyleyenler var. Başka ne vardı? Gösteri için alışveriş yapacak olanlar var. Ne alacaklardı? Balon, bayrak, renkli kağıt ve çiçek. Şimdi buradaki soru şu ama. Aşağıdaki isimlerden hangisi şarkı söyleyecek? A şıkkında Ayla, B şıkkı Merve ve C şıkkı da Onur. Lütfen metnimize bakalım, inceleyelim. Şarkıyı kim söyleyecekti acaba? Şarkıyı kim söyleyecek? Cevap A şıkkı Ayla olacak. Bağlama, piyano çalınacak ve Ayla da şarkı söyleyecek arkadaşlar. Cevabımız A şıkkı Ayla. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bir davetiyemiz var. Ve bu davetiyemize göre sorularımızı cevaplayacağız altındaki. 3 tane de sorumuz var. Davetiyedeki bilgileri bir okuyalım sizinle beraber. Başlığımız ne? Yıl sonu gösterisi. Tarih 3 Haziran 2019. Saat 18'de. Yer neresi? Yer bilgisi Yunus Emre Kültür Merkezi. Program saatlerine bakalım. Saat 18 açılış. 18.10 Biz Çocuğuz tiyatro oyunu. 19 şiir dinletisi. 19.30 konser. 20 hediye dağıtımı. Şimdi arkadaşlar bu az önce konuştuğumuz yıl sonu gösterisinin davetiyesi. Ve bununla alakalı 3 tane de soruyu cevaplayacağız.
Yıl sonu gösterisi ne zaman yapılacak arkadaşlar? Tarih ne zaman? Bir inceleyin lütfen davetiyeyi. Yıl sonu gösterisi 3 Haziran 2019'da yapılacak. İkinci sorumuza devam edelim. Yıl sonu gösterisi saat kaçta başlayacak? Bakın gösteri programı burada arkadaşlar. Peki yıl sonu gösterisi saat kaçta başlayacak? Yıl sonu gösterisi saat 18'de, yani akşam 6'da başlayacak. Üçüncü sorumuz, gösteri nerede olacak? Gösterinin yer bilgisine, bakın tarih bilgisini konuştuk. Saat bilgisini konuştuk. Şimdi sıra yer bilgisinde. Gösteri nerede olacak? Gösteri Yunus Emre Kültür Merkezi'nde olacak. Bakın öğrenciler hazırlıklarını yaptılar. Sınıflarını süslediler. Panolara davetiyelerini astılar. Ailelerine götürdüler. Örneğin bu davetiye ailelerine götürdüler. Müzik grubu hazırlıklarını yaptı. Şiir okuyacak olanlar hazırlıklarını yaptılar ve en sonunda davetiye sonucunda bugün, yani 3 Haziran 2019'da saat 18'de Yunus Emre Kültür Merkezi'nde bu gösteri gerçekleşecek. Şimdi arkadaşlar başka bir çalışma yapacağız sizinle beraber. Uygun seçeneği bulun, cümleleri tamamlayın demiş bize slaytımız. Bakalım. Şimdi cümlelerimiz var. 3 tane cümlemiz var ve altta seçeneklerimiz var. Bu cümlelerimizdeki yapılan eylemlere göre cümlelerimizin sonunu doğru şekilde tamamlayacağız. Bir bakalım, başlayalım. Birincide ne diyor bize? Ben tatilde her gün spor yap demiş ve durmuş. Şimdi seçenekleri konuşalım. Bakalım oraya ne gelecek? Hep beraber karar verelim. Ben tatilde her gün spor yapacağım. Ben tatilde her gün spor yapacağım. Ben tatilde her gün spor yapacağım. Ve ben tatilde her gün spor yapacağım. Cevap ne olacak sizce? Bakın cevabı aslında söylemiş olduk. Siz de lütfen bunu şimdi bir okuyun. Bu ekleri yerleştirin benim yaptığım gibi ve cevabın ne olduğunu bana söyleyin. Cevabımız B şıkkı olacak. Yani ben tatilde her gün spor yapacağım. İkinciyle devam edelim. Sen törende şiir oku. Şimdi ne diyeceğiz? Tekrar bakın ekleri koyarak bir tekrar edelim. Ne olacak acaba? Okuyacaksın, okuyacaksın, okueceksin, okuyacaksin. Cevabımız ne olacak arkadaşlar? Okuyacaksın. Sen törende şiir okuyacaksın.
Üçüncüye bakalım. Sinem yıl sonu gösterisinde piyano çalacak mı? Çalayacak mı? Çal ecek mi? Çal yiyecek mi? Ne olacak burası? Hangi ifade doğru olacak? Sinem yıl sonu gösterisinde piyano çalacak. Sinem yıl sonu gösterisinde piyano çalacak. Şimdi bir de tiyatro oyunuyla alakalı bir metnimiz var. Gelin hep beraber buna da bakalım. Ben okuyorum, lütfen size dikkatlice takip edin. Tiyatro oyunumuz. Hey, merhaba. Ben Melike. Size okulumuzda bayram kutlaması yapacağımızı söyledim mi? Siz de davetlisiniz. Biz 2 aydır çalışıyoruz. Hazırlıklarımızı tamamladık. Ben ve arkadaşlarım çok heyecanlıyız. Neden mi? Çünkü biz bir tiyatro gösterisi yapacağız. Ben anne rolündeyim. Sıra arkadaşım Ayla nine rolünü oynayacak. Mehmet ve Gözde ise çocuk rolü yapacaklar. Oyun harika. Bence oyunu kaçırmayın. Şimdi arkadaşlar bir tiyatro oyunu metni var. Bununla alakalı sorularımız olacak ama metni bir kere daha tekrar edelim istiyorum ben. Başlığımız tiyatro oyunumuz. Hey, merhaba. Ben Melike. Size okulumuzda bayram kutlaması yapacağımızı söyledim mi? Siz de davetlisiniz. Biz 2 aydır çalışıyoruz. Hazırlıklarımızı tamamladık. Ben ve arkadaşlarım çok heyecanlıyız. Neden mi? Çünkü biz bir tiyatro gösterisi yapacağız. Ben anne rolündeyim. Sıra arkadaşım Ayla nine rolünü oynayacak. Mehmet ve Gözde ise çocuk rolü yapacaklar. Oyun harika. Bence oyunu kaçırmayın. Bakın tiyatro oyunumuz metnimizi okuduk. Şimdi gelin hep beraber bununla alakalı sorularımıza bakalım. İlk soruyla başlıyoruz. Melike oyunda anne rolü oynayacak. Bize bu tiyatro oyunu metnini anlatan kimdi? Bu hikayeyi anlatan kimdi bize? Melike'ydi. Peki Melike ne demişti arkadaşlar? Melike oyunda hangi roldeydi? Bir bakın. Melike oyunda hangi rolde? Melike anne rolünü mü oynayacak? Evet. Melike oyunda anne rolünü oynayacak. Yani şurada görebiliyoruz. Ben anne rolü oynayacağım. İkinciye bakalım. Ayla tiyatro oyununda teyze rolünde oynayacak. Peki Melike'nin bize anlattığına göre Ayla tiyatro oyununda teyze mi olacak? Çocuk mu olacak, anne mi olacak? Anne kimdi? Anne Melike'ydi. Cevabımız ne olacak? Yanlış olacak. Çünkü Ayla tiyatro oyununda nine rolünde oynayacak. Bakın, Ayla nine rolünü oynayacak.
Üçüncü sorumuz, Mehmet ve Gözde sahneyi süsleyecekler. Mehmet ve Gözde sahneyi süsleyecekler. Şimdi metnimizi bir kere daha tekrar edelim isterseniz arkadaşlar. Metnimizi incelediğimiz zaman Mehmet ve Gözde sahneyi süsleyecekler mi yoksa başka bir rol mü yapacaklar? Bakın Melike ne demiş? Ben anne rolünü oynayacağım. Sıra arkadaşım Ayla nine rolünü oynayacak. Mehmet ve Gözde ise çocuk rolünü oynayacaklar demiş. Yani sahneyi mi süslüyorlar yoksa rol mü yapıyorlar? Cevabımız ne olacak? Yanlış. Çünkü açıklaması ve doğrusu ne? Mehmet ve Gözde çocuk rolünde oynayacaklar. Bakın çocuk rolünde, yani onlar sahneyi süslemeyecekler. Çocuk rolünde oynayacaklar. Dördüncü sorumuza bakalım. Melike ve arkadaşları kutlama için 2 aydır çalışıyorlar. Bu metni, bu hikayeyi bize anlatan Melike. Melike ne demişti bize? Bir tiyatro oyunu çıkaracaklarını, kendisinin anne rolünde oynadığını, sıra arkadaşı Ayla'nın nine rolünde oynadığını, Mehmet ve Gözde'nin ise çocuk rolünde oynadıklarını söylemişti. Bize bir şey daha söylemişti. Oyun harika. Bence oyunu kaçırmayın demişti. Ama bu arkadaşlar, bu tiyatro oyununda oynayacak kişiler, yani Melike ve arkadaşları bu kutlama için 2 aydır çalışıyorlar mı bakalım. Melike bize neler söylemiş? Okulumuzda bayram kutlaması yapacağımızı söyledim mi diye sordum. Siz de davetlisiniz dedi. Başka ne dedi? Biz 2 aydır çalışıyoruz dedi. Ve hazırlıklarımızı tamamladık dedi. O zaman cevabımız ne olacak arkadaşlar? Cevabımız doğru olacak. Melike ve arkadaşları 2 aydır çalışıyorlar. Arkadaşlar sizden de ricam şu. Siz de okulunuzda bir bayram kutlaması veya bir gelecek planı tasarlayın kafanızda. Bu okulda da olabilir, birçok başka yerde de olabilir. Ama sizden benim isteğim şu, okulunuzda bir kutlama tasarlayın ve sınıfınızdaki arkadaşlarınıza farklı görevler verin. Ve bunu onlara da söyleyin lütfen. Bugünlük dersimizin sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.